Mesela buraya
Torbamız var. Bunlar da kendi başına on beş lira tanesi. Her gün değişmesi gerekiyor bu torbaların. Çünkü steril olmaktan çıkıyor. Yani elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Hani fizik tedavi için. Anca zaten çocuğun e, şartlarıyla ilgileniyoruz. E, o bu boğazındaki ciğerine birikme olayı yutkunma olmadığı için onları temizliyorlar. Onlar Evladımın eski sağlığına kavuşup vatanına, milletine faydalı birey olmasını istiyorum. Bu yaşadığı kaza sonrası tekrar sağlığına kavuşmasını istiyorum. Bunda yetemiyoruz. Yani maddi açıdan e, her e, pahalı bir hastalık, pahalı bir rahatsızlık olduğu için her şeyine yetemiyoruz. Anneanne ile beraber e, parkta oynarken e, kabak çekirdeği boğazına yapışıp rastlandı. Hastaneye kaldırıldı. Zaten eks durumunda olduğu için yani hayata tekrar geri getirilmeye uğraşıldı ama o da uzun sürdüğü için yani beyin hücrelerinde e, ölen hücreler olduğu için bu konuma geldi. Felç oldu yani, beyin felci. Bu şu an tam üç yıl oldu. on yedi Temmuz iki bin on dört tarihinde akşam o yirmi iki otuz sıralarında oldu. Cehennem gibiydi. Yani tek kelimeyle cehennem gibiydi. E, toplumdan neredeyse koptuk, hayattan koptuk yani. Çünkü sadece onun için vardık. Onun için ne gerekiyorsa onun için yaşıyorduk yani resmen ailecek. Elimizden geleni her şeyi yapıyorduk. Yani eşimle, o da memur olduğu için, ben de çalışan memur olduğum için yani arta kalan zamanlarımızı ona harcıyorduk. Asıl bize yardımcı olan anneanne, dededir.
Üç yıldır biz elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz maddi manevi sürekli ama e, tabii yetemediğimiz yerler de oluyor. E, örneğin e, ilk iki yıl fizik tedavi aldırabildik fakat son bir yıldır fizik tedavi aldıramıyoruz. E, onun için de e, trakeostomimiz olduğu için ciğere direkt açık olduğumuz için enfeksiyon riskimiz çok yüksek. E, herhangi bir fizik mer- fizik tedavi merkezine de gidemiyoruz. Çünkü enfeksiyon riski nedeniyle kabul edilmiyoruz. Yani şu an istediğimiz aslında sadece Beyza'nın yoğun bir fizik tedavi alması. Bu da ancak şu an ev ortamında olabilecek.
Onu söyle. Birikimimiz.
Yatılı olan, yani hastane tarzı yerlerde zaten enfeksiyon, hastane enfeksiyonu nedeniyle yatamıyoruz uzun süre. Onun dışında günlük götürüp getirebileceğimiz yerlerde e, yani toplu alanda olduğu için fizik tedaviler genelde onun için kabul edilemiyoruz. Fizik tedavi merkezleri kabul etmiyor zaten. E, yani tek yolu bunun şu an evde birebir fizik tedavi alması. E, trakeostomimiz olmasa o zaman e, merkezlere gitme şansımız da daha iyi olacak. Gidebileceğiz en azından. Ama şu an bu pek mümkün görünmüyor. Zaten merkezler kabul etmiyor. Trakeostomi e, solunumda sıkıntı yaşadığı için solunum yapması amaçlı takıldı zaten. Direkt ciğere açılan bir şey. E, şu an e, ref, yani tam olarak gelişmediği için e, henüz çıkması mümkün değil. Ama ileride fizik tedaviyle beyni uyararak hücrelerin tekrar canlanmasını umut ediyoruz. Yani bunu yaptıkça, fizik tedaviyle beyin uyarıldıkça solunum merkezinin çalışmaya başlayarak trakeostomiden de kurtulmayı planlıyoruz. Yani şu an en büyük önceliğimiz o. Trakeostomiden kurtulmamız demek çünkü bizim hem giderlerimizi azaltacak hem de çocuğun rahat bir fizik tedavi almasını sağlayacak. E, Şu an Beyza'nın ne gibi giderleri var? Mesela işte aspirasyon, sürekli aspire etmemiz gerekiyor. Bunun için aspirasyon sondası, eldiveni, spancı, boyun bağı, işte boğazındaki solunum için takılan kanülün sürekli, yani belirli aralıklarla değişmesi gerekiyor. Yani bunların hepsi gerçekten ciddi masraflar. Yani rutin kontrollerine götürmemiz gerekiyor. Yurt dışından getirdiğimiz e, üç tane iğnemiz var mesela. Bunları Türk Eczacılar Birliği aracılığıyla getirttik. E, bunların hepsi tabii ki para. Yani sonuçta biz de yani iki kişi çalışıyoruz ama evimiz kira, bir çocuğum daha var. Yani sonuçta biz de her aile gibi geçinmek, yaşamak zorundayız. Belli bir noktadan sonra da tıkanıp kalıyorsun. Yani ciddi anlamda sıkılıyoruz, yetemiyoruz. Yani şu an en büyük derdimiz, en büyük sıkıntımız, en büyük eksiğimiz fizik tedavi. Yani Sağlık Bakanlığı'ndan şu an istediğimiz en büyük şey fizik tedavi. Fizik tedavi konusunda bize yardımcı olunmasını istiyoruz.